Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yani çok acil bir haber geldi. Kayra kupa kas, atılabilirsin. En az bir K. Acil ne demişler. Zaten gördüğünüz gibi on sekiz bin dokuz yüzden direkt çıktık bu kadar. Zaten yani biliyorsunuz benim de seksen tane karakterim var. Artık bir kupa kasmanın vakti geldi. Yani böyle şu karakterleri artık bırakmak lazım. İşte o yüzden başlıyoruz. Zaten dört yüz yirmi sekiz yapmışız, onu boş verin. Onlara da bakacağız ama önemli olan kupa, şunlara bakar mısınız? Kaç tane az. O yüzden kasmaya başladık. Zaten on tane seri falan yaptık. Bundan iyi değişmek istiyorum ya. Hmm. Nani'nin de şey var, boş ver. Bir kere deneyeyim. Biraz üzücü oldu. Yan hesap orada benim. yirmi üç bin beş yüz kupalık yan hesap orada. Ama yani kulüpten atılmak istemem. Arkadaşlar falan var orada. O yüzden hızlı bir şekilde kasacağız. Ah, iyimser. Bakayım yayına. Tamam. Of, çok iyi fake attım ya. Yarın zaten video gelecek. Kutuyu açma videosudur. O da yüzde yüz. Yani başka ne yapacağım? Çünkü başka bin yapacak şeyim yok. Artık kaç verdi lan? Baksanıza. Duello ata ata ben. Tamam, hep artı on dört verecek bana bak. Karşıda hep bot geliyor, Allah'a şükürler olsun. Of ya, atılmak istemiyorum.
Ama en az bir K demesi de birazcık oha fazla gibiydi bir K. Bugün ben bir K kasamam. Bugün beş zaten bugün bayağı kastım ben. Ama yedi yüze çıkarmam lazım. İnternet ne oluyor ama yapma ya. Tamam, Gale'ım on seviye, alırım onu. Da İnternet çok kötü. Hayır. Vallahi Gale kurtardı bizi ya. Strike olarak. Yani öyle bekleme, alırım seni. Ne? Aa, Win Streak gitti. Aa, Win Streak gitti ya. Neyse, boş. Olmaz. Kimse gelmedi ama olsa hiçbir sıkıntı yok bana göre. Of ya, nasıl bugün ben bir K kasayım? Zorunlu değil ama. Hayatta kalmayı istiyorum. Yan hesap var dersiniz. Ama yan hesaptan da ne bileyim, bu hesap çok. Hedefim otuz K yapmak. Heh, bunu bir ayda yapabilir miyim? Yani bir ayda on kasmak. Zor. Hard. Çünkü tüm arkadaşlarım kırk bin, elli bin falan oldu. Ben ancak karakter kasayım. Böyle olmaz. Böyle gidersem yani çok düşük kalacağım. Sadece karakterler yani iyi. O bakımından o da. Şu, şu lanet dojları bırak. Şöyle bir şey atacağım. Yanına geleceğim. Ben de şöyle yapacağım, onu istiyorsun. Edgar da bana hiçbir şey yapamaz, onu diyeyim de.
Ha, ne oldu Edgar? Dislike yok, atmayayım, boşver. Bu arada şundan bahsedeyim, otuz beş abone olmuşuz. Vallahi beyler. Allah razı olsun, sağ olun ha. Çok istiyordum böyle elli abone olmak falan. otuz beş olmuşuz. Eyvallah, Allah razı olsun. Roblox açılsa da. E zaten V I P oğlum. Dur lan, yedim oğlum seni şimdi ben. Seni bitirişimde dislike atmazsam ne olayım ben? Neyse. Roblox'a V P N'le de girebiliyorum da. Ne, ne bileyim. Açılsa bir M M ikide güzel kodlar var bende. Bir dakika ya, hep ekmek döktüm. Yarım ekmek getirdi annem. Ekmek arası peynir falan. Sarıyor da mousepad'e mikrofon ele ele. Oy şurayı. Daha sonra yerim. Şimdi önemli iş var. Hmm. Teşekkür ederim Cengiz motivasyon için. Allah zihin açıklığı versin diyeyim. Oğlum beni de dislike'a alıştırdılar. Allah kahretmesin. Bu maçtan sonra acil değişmem lazım onu. Lan adam üzüldü lan. Satsam mı maçı? Boş ver ya Salih. Kusura bakma kanka. Bir like emojisi mi ne alayım? Ha şuraya gitmedin mi ya? Ne zaman başka bir emoji takayım acil. Ne taksam? Böyle hoşuma giden de yok. Şu güzel bence.
Ah, şu güzel lan. İnternette bak bak ya, dodge attığını sanıyor. Oğlum, ortadan bir tane şöyle sıkacağım. Kankacım yok. Alamaz. Oha, Frank yüksek bayağı. Sen kırma taretimi. Aldım zaten. Bak tak. Şaka. Şakasın. Kaç canı var? Neyse alırım Carl'ı ya. Tamam, öldün öldün. Ha, tamam, Primo'yu yükseltmemişsin mesela. Yanması lazım. Aleve gelsene. Lütfen atılmamam lazım. Arkadaşlar, benim hesap dediğim şu. iki bin yirmi isim. Bundan hiç oynamıyorum ya. Bunda çok değerli kostümler var ama oynamıyorum. Yani ne bileyim. Oha, Fenerbahçe. Ben Galatasaraylıyım. Fenerbahçe'yi sevmem ama saygı duyuyorum. O yüzden ama bu maç çok güzel. İşte, tamam anne. En nefret ettiğim şey ya. Duvardan da bitsin maç hızlı ya. Uğraştırıyorlar beni bir daha. Öyle. Boşuna uğraşıyorum bir de.
Bu karakterlerimi de iyi ki yükseltmişim ha. Hiper şarjlı karakterim var. Her şeyi olanlar var. Diyeceğim bu feci yani idare oynuyor. Da ben daha iyiyim. En nefret ettiğim şey ya. Blok arkası can doldurma. Zaten yayından dolayı internet samsam bimsel. Alamazsın beni değil mi? Alamaz alamaz. Benim kürek... Ay neydi işte onun taret güvende. Of of. Biliyorum. Aha. Aha. Ya git ya. Ya git. Oo, ateşe değmedi. Allah kahretmesin. Sakın. Ha. Oğlum ye şunu diyecektim, yedin. Tamam. Alev öl. Ha, Alev öl. Tamam baba. bin dokuz yüz yok. Tamam. Buradan yüz kupa iki yüz istiyor ya. Bir gün daha verse ben yani Eymen T S K'ya geçerim. Neyse. Tamam anne. Tamam anne, susar mısın? Ya zorlaştırma oyunu işte. Gel öl. Ne abarttınız ya. Sanki maçı kazanacakmış gibi oynuyorlar ya. Bu adam buradan Mortis'te bir ve üç yapsın. Propes Plus. Vermeyen de ne olsun.
Şöyle bir yüz kupaya daha, yüz kupa daha kasalım. iki yüz buradan. üç yüz, üç yüz, beş yüz, altı yüz. Yani altı yüz yedi yüz biraz uçmuşum, biraz abartı. Daha memizin dibindeyim, bana hiçbir şey yapamaz. Hayır. Ama zaten can az, hiçbir şey yapamaz. Hayır ya, yapma şunu. Yapma şunu. Tamam. Aldım. Tamam, dokuz win streak yapmışım ben. Vallahi sadece sekiz bitle oynuyorum. Diğerleri free'den kasılıyor. Bir dakika. Tamam anne. Hmm, Chuck'la bir tur atalım. Bu olmaz. Olur. Bir tur Chuck'la kazanalım mı? İçimde kaldı Chuck'la oynamak. Zaten çok kolay olacak Chuck'la kazanmak. Bu hiçbir şey yapamayacak. Evet. Klasik. Ya yapmayın işte. Aa, gittik. Gittik, harbi gittik. Ben şurayları bir yerleştireyim.
Tamam. Ha. Sanki bizim kasa daha fazla hasar yiyor. Tamam, loz loz bırak loz. Bırak loz. Tamam, en iyisiniz tamam. Loz. Şu maçı atıp kapatayım. En azından bir tane winle kapatırız. Hadi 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 hadi. Tamam, win. Zaten bir Mortis'te çıkmadı Allah rızası için. O kadar elmasımı verdim. Yok. Artık onu da alırız bir şekilde. Elmas alınıyorsa alırım onu. İsterse bin olsun yine alırım. Benim için sıkıntı yok. Kaçma kaçma. Sen alacaksın. Neyse bir winle kapattık. Herhalde. Kendinize iyi bakın. Kanala like, abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Bye bye. Yarın yayın açarım yine. Kupa kasacağım çünkü yapacak bir şey yok. İyi akşamlar.